Yemiyor kanka.
Yok yok, olmuyor. Bu adam nasıl yapmış ya? Kesin tablo attırdı ya. İzledim TikTok'ta, tamam mı? Adam bildiğin köprünün içinden böyle ters gidiyorlar.
Ha onu biliyorum biliyorum. Onu izledim. Çinliler yapıyor. Onlar yapıyor bir şekilde ya.
Ulan manyak ya.
Adamların kendi oyunu birader. Ülkelerin çocuğu olabilir. Oha. Ne? Yine attılar ama.
Bak önümüzde araç durmuşlar. Bak gördün mü? Tepede tepede yatmış yere. Bak sağda. Sağda Cihan.
Gördüm ben onu.
Görüşünde.
Gördüm. Salak çözemedi nerede attığımı da bak. Yapma Özgür.
Ay ananın ya, geldi geldi beni vurdu ya. Geç direksiyona ya. Bu itiyle ya.
Oğlum nereye gitti bu herif?
Önünde adam şey gidiyor. Ağacın arkasında işte önünde. Bak. Beni gitmiş tutlamış ya. Keşke şu diğer iti killeyeydin ya.
Killeceğim onu şimdi. Killeceğim onu şimdi.
Kille kille kille.
Bir dakika.
Kaldırıyor. At bir şey smoke. 5. Tara ağacın dibine.
Oğlum bu adam ne yapıyor ya?
O benim kutum.
Burada ağacın arkasında büyük ihtimalle. Yukarıya da arabaya çıkmış da olabilir bu.
Dördüncü aşama öldün sen alana. Kit mit bol al üstüne. Smoke'la şey.
Aldım aldım aldım. Bunun arabası vardı ama. Hakikaten lan 4. aşamadayız zaten.
Bas bas can bas.
Basıyorum bir dakika. Bu herif salak mı adam ya? Ne yaptı belli, şaşırmış ya.
Salak değil, hile var onda.
Şaşırmış ne abi?
Bak %100 atış.
Yok be, eylem ile yok. Kaybolmuş, ne yaptığını bilmiyor.
Ne görürsün şimdi.
Hadi ya.
Benzini yok.
Sıçtık.
Cafer yetişirsin belki.
Bakalım.
Kit bol alaydın.
Aldım aldım, seninkilerin hepsini aldım da.
Sağdaki kulübede herhalde lan.
Da hala beni bekliyorsa onun kafasına tüküreyim. Zaten felaket vurmaya başlayacak şimdi de.
Şimdi başlayacak.
Şurada.
Aşağıda araba var, aşağı vardır.
Aynen, yoksa zor işim de.
Bas bas.
Basın basın. Boşuna uğraşıyorum gibi geliyor bana ama.
Bir dene şansını ya. Yavaş gidiyor, 50 saniye var.
Evet.
Kitin de çoktu zaten. Bir ihtimal.
Adam nerede şimdi? Onu öldürsem kahrolur.
Yürü sen bas gaza bas, bırak adamı.
Ulan arkadaş ya. Herife bak ya. Alan içinde kaldırma yeri var mı?
Bakayım var. Burada. Son duvar. Ama kapandığı zaman da herhalde iptal olacak orası.
Dışarıda da kaldıramam ki bu alanda. Önüm zaten kıyamettir ya.
Tamam yetiştin ya. Girersin.
Çok vuracak ki Özgür. Yok gene vurmuyor lan.
Vuracak da kit bas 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 hızlı bas bas hızlı gidiyor bas.
Aa vuruyor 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 vuruyor. Bastım da bastım, dur sakin. Önüm birader. Şuraya baksana önüme.
Olsun. Yine bas.
Bir dakika.
Bir daha bas. Giremeyeceksin.
Girerim la, girerim her türlü. Aha dibimde adamlar var Özgür. Gördüm bir tanesini.
Aşağıda sağda.
Şu anda en akıllısı kimseye bulaşmamak.
Bir daha dön. Bir daha dön. Onlar gitti. Karşıyı patlattılar ağacı. Gir gari, gir gari alana gir.
Giriyorum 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 giriyorum.
Aha mekallar gidiyor.
Bak. Kulübe de var bak, karşı kulübe. Aa baydılar. <clears throat> Şu taştakine bay ya.
Onun sesiyle benim ses karışmıştır. Bence duymamıştır. Kulübe derken? Önümdeki kulübe mi var?
Karşı kulübe var. Yok yok. Bir ilerisi. Baygın bak, belki kaldırıyor olabilir.
Tamam.
Bak bak bir kulübe dürbün aç bir. Sağdakiler. İleri ileri. Heh, bir ileri. Yukarı.
Bir dakika.
Beyaz kulübeler.
Bir dakika. Ben burada nerede yaşayacağım şimdi? Onu siktir et de.
Ha sol araç.
Hiç iyi olmadı.
Burayı ezebiliyor ha.
Biliyorum.
Dikkat.
Allah'ım be. Allah'ım şansa bak ya.
Aa! Bu adam vurdu bizi ya. Bu adam vurduydu bak. Bunu reportla reportla. Ayım diye.
Bir dakika. İzleyelim mi? Dur bakalım. Sabittik bile de çok oynamıyoruz. Allah'ım yarabbim. Oyun stiline bak ya. Kahrediyor beni böyleleri ya. Salak içeride pencere var, adamları görecek oradan bakmıyor. Dışarı çıktı geri zekalı.
Cihan.
He.
Adam hile ha.
Nerede?
Ayım diye reportla.
Nerede?
Bana uçaktayken öyle bir kilitlenmiş ki. Ölüm şeyini izledim.
Allah Allah.
Ay, nişangahı takip ediyor. Ayım diye reportla, bu adam ban yiyecek. Süresiz.
İzleyelim çıkalım mı? <coughs>
Bak istersen izle bak ne yapacak adam bak. Seyret.
Dur bakalım. Ne yaptığı belli değil ki. Ya hile olsa böyle bu kadar pasif oynamazsınız diyor.
Ya oynuyor işte adam, pasif oynuyor işte. Bizim ben nasıl vurduğunu görmem lazım. Bak biliyor.
Şu anda sesi arabanın sesine göre oynuyor. Yatıyor, kalkıyor, bakıyor tarafa. Eyvallah. Ben şu ana kadar şüphelenecek dur bakalım.
Birazdan görüşürüz.
Azrail. <laughs> Bakalım şimdi anlaşılır.
Bak şimdi nasıl?
Gördü arabadaki. Galiba gördü. Arabacılar iyi yalnız ha. Onlarda MK falan var.
Bak.
Bu Abez gelmedi bana, bir dakika.
Direkt. Bak direkt gidiyor bu. Bak bak. Bak bak.
Aha tank var vallahi.
Geliyor adama kilitleniyor bak bak. Bak. Görüyor musun?
Şimdi tanklar görecek seni arkadaş.
Tankçı.
Bence bu adam hile değil Özgür ya.
Ya sen bir reportla bunu. Bak ban yediği zaman da anlayacağız.
Reportladım ben. Report değil ama ben. YouTube'a sorarız bakalım hile mi değil mi?
<laughs> Ya nasıl değil ya, görmüyor musun?
Bu adamda birader acemi şansı var, atıyor vuruyor ya.
Ya gidiş. <laughs>
Bak vallahi hile değil gibi geldi bana ya. Ciddi söylüyorum. 3 kask var adamda.
Takip ediyor ya ya. Ban yediği zaman da görüşürüz.
Yok be birader.
Ola, ismini unutma. Ola Senerto. Senerito.
Tamam kanka tamam.
Ola.
Abi birini daha öldürdü lan herif. Baydı birini ama. Bu salağın var ya şu anda bak soldaki kayaya geçmesi lazım hazır smoke varken ama kıpırdamıyordu.
Yok.
Hala ölmedi lan senin adam. Abi birebir kaldılar. Bizim eleman sıçtı, bu sıçtı. Helal olsun, bir tane vurdu ama. Açıktı ama öldü.
Salak. Bak gör ban yiyecek o.
Bakalım.